Arkadaşlar.
Merhaba.
Duymadık seni şaşkın.
Merhaba arkadaşlarım ya.
Merhaba Baran'ın tatlı arkadaşları. Şimdi ne yapıyoruz Baran? Baran hala bununla oynamaya devam ediyor. Şimdi yarış başlayacak.
İki özel arabanın yarışı var.
Evet, burada gösterelim.
Önce asansörlü arabalar piste doğru çıkıyor.
Evet. Harika bir Hot Wheels bu.
Şimdi arabalar yerini alıyor.
Evet, onu biraz döndürmemiz gerekiyor. Ben düğmeyi basıyorum, yarış başlıyor. Sen uzaktan çek.
Baran yarış başlıyor. 3, 2, 1, başla.
Baran hazır mısın? Başladı. Aa bunun şey ya.
Kuyruğu takıldı. Bu geçersiz bir yarış oldu.
Evet evet kuyruğu takıldı. Evet hadi bir daha.
O zaman yarışa şu arabayla devam edelim mi? Bu çok özel bir araba.
Evet bu. Onu ve diğeri hangisi olsun?
Anne, otobüs kaldı.
Diğeri de şu olabilir mi?
Bu mu?
Evet.
Anne, otobüs kaldı.
Tamam. Tamam yardımcı olacağım sana. Dur tekerleklerini oturtturalım. Asansörü yukarı çekiyoruz.
Benim asansörüm kaldı.
Tamam bu hazır.
Benim asansörüm kaldı.
Bu da hazır. Tamam başlıyor yarış Baran.
Benim asansörüm
İzle. Tamam yardımcı olacağım.
Baran sence hangi araba kazanacak?
kaldı. Bence şu kedi çocuğun arabası kazandı.
Kedi çocuğun arabası mı?
Bence turuncudaki.
O zaman başlatıyorum yarışı. Hazır mısınız?
Sayalım.
3, 2, 1 başla.
İki,
Ah takıldı yine ah be.
Aa.
Tekrar deneyelim. O zaman son bir şans. Bu da geçersiz bir yarış.
Tamam şuradan başlayalım şuradan. Evet.
Bu sefer ben basacağım.
Tamam iyi hadi sen bas.
Ben başlayacağım.
Şurada tırtıklı yerler var ya orada takılabiliyor.
Bir dakika Baran sayalım. Arkadan bas ama böyle göremiyoruz yarışı.
Evet arka tarafa git anneciğim.
3, 2, 1.
Evet süper. O Hot Wheels kazandı.
Oo kazanan özel araba kazandı.
Evet şimdi hangilerini yarıştıralım? Şimdi asansörü aşağı indiriyorum.
Şu benim çok sevdiğim araba. Bunu yarıştıralım.
O orası için uzun biliyor musun? Burada kalabilir. Yine de denemek ister misin?
Evet.
Tamam. Bir de bunu.
Benim arabam kaldı. Otobüsüm kaldı.
Evet, kırmızı jip ve mavi yarış arabası.
Teşekkürler.
Evet.
Jip de yerine gidiyor.
Tamam. Bu yine kuyruğu takılabilir. Ha, tamam. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Woo! Kırmızı kazandı.
Kırmızı jip kazandı. Benim yarış arabam kaybetti. Evet, daha sonra yarışlara devam ederiz.
Bip, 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 bip.
Tamamdır. Hoşçakalın arkadaşlar. Baran arkadaşlarına bay bay der misin?
Bye bye.
Hoşçakalın.